Ama kız Sencer'i reddetmiş.
Benimle evlenir misin demiyorum. Hayır. Evlendik sayıyorum.
Hayır, istemiyorum.
Zeynep, öldürürüm seni.
Şühedayı gazaya hak görünür ayan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan. Ya Rahman.
Komiserim.
Sencer hayvanı. Tutuklusun.
Bal gibi olur. Sen görevini tamamlayana kadar Zeynep Hanım'la damat efendi benim yanımda kalacak. Nasılsın Zeynep? Ha? Hatırladın mı beni? Malik ben. Malik. Sencer'in abisi.
Bırak onu adi herif. Bağırma lan!
Hayır! Metin!
Alo, İhsan abi.
Yapma! Lütfen!
Bu herifler her kimse İhsan abinin beni aradığından haberi yok. Allah'tan arabada takip cihazı var. Şimdi bulacağım sizi adi herifler. Selamünaleyküm. Hayırdır koç?
Ne var?
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Ayıp oluyor ama.
Ya bas git. Hasta etme adamı. Alacağım ayağımın altına şimdi.
Plakayı mı değiştiriyorsun sen?
Ya cins misin? Hesap mı vereceğim sana?
Vereceksin tabii.
Yok ya. Niye?
Araba benim de ondan.
Sokarım ha.
Kız nerede lan? Nereye götürdünüz? Bak, bu tornavidayla beynine kadar yürür. Bütün vidalarını sökerim. Konuş lan. Konuş.
Bırak!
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 Lan! Geç lan! Bırak!
Serap. Serap, senin ne işin var burada? Serap! Serap!
Zeynep.
Serap, ne yaptılar sana? Serap!
Su. Allah rızası için bir yudum su.
Nasıl kıydılar sana Serap?
Oo, Zeynep Hanım. Nasılsınız görüşmeyeli? Aa, ama ağlamışsınız. Dökmeyin böyle incilerinizi boş yere.
Ne yaptın Serap'a? Ne istedin ondan vicdansız?
Ondan ne isteyeceğim güzelim? Hiçbir şey. Benim asıl istediğim sensin.
Bırak!
Dokunma ona!
Metin!
Dokunma ona! Çek ellerini üstüne!
Metin!
Kardeşimden sonra bula bula bu sünepeyi mi buldun?
Bırak!
Öyle. Ha?
Pislik!
Vakit hesap vakti.
Hayır! Serap!
Senin sonunda böyle olacak.
Pislik! Serap! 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 Ne yaptılar sana?
Siz de götürün şunu.
Kalk! Bırak!
Ne bakıyorsunuz? Götürseniz hadi.
Serap! Bırakın beni! Hayır!
Burası mı lan mekan?
Hı hı.
Kaç kişiler?
Kapıda iki nöbetçi var. İçerisi kalabalık. Sağ çıkamazsın.
Orasını Allah bilir. Hadi sana iyi uykular o zaman. Ne kadar zor olsa da Allah bir kolayını verir. Hadi bismillah.
Hayır! Yapma, ona dokunma! Hayır! Dokunma! Bırak onu!
Lan!
Hayır!
Sevdiğin kadına neler yaptığımı kendi gözlerinle gör. He?
Hayır!
Yapma. Gerekirse benim canımı al ama ona dokunma ne olur.
Hayır, dokunma ona! Hayır! Hayır, yapma!
Sakın dokunma ona. Bak bırak onu adi herif.
Biraz eğlenmeden hayatta bırakmam.
Dokunma ona. Dokunma.
Hayır! Yapma!
Hayır.
Hayır!
Sakın dokunma ona.
Hayır, bırak!
Şerefsiz herif. Dokunma ona.
Hayır!
Yapma.
Yapma!
Zeynep. Bırak onu adi herif. Bırak lan. Bırak. Bırak onu adi herif. Zeynep.
Sen kardeşime acıdın mı?
Çek lan ellerini saçından.
Söyle, acıdın mı ona? Onu reddettiği için astı kendini.
Bırak lan. Bırak şerefsiz.
Senin yüzünden kaybettim kardeşimi.
Bırak onu bırak.
He?
Zeynep. Adi herif. Adi herif. Pislik herif.
Şimdi sana göstereyim.
Yeter lan! Sizinle mi uğraşacağım?
Biri bize yardım etsin! Kurtarın bizi! Kimse yok mu? Allah'ım yardım et! Yardım et!
Tamam. Tamam Zeynep tamam. Sakin ol.
Allah'ım yardım et!
Dur dur dur.
Çek o pis ellerini o masumun üzerinden.
Sen, tanıdım seni. Kardeşimi ölüme gönderen alçak polis sensin. Seni gökte ararken yerde buldum.
Ben kimseyi ölüme göndermedim. Senin sapık kardeşin kendi sonunu hazırladı.
Oo. <laughs> Bitirin işini.
Bismillahirrahmanirrahim. Güneş dürülüp ışığı söndüğü zaman, yıldızlar yerlerinden düşüp dağıldığı zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, doğurmak üzere olan develer, kıyılmaz mallar terk edildiği zaman, vahşi hayvanlar diriltilip toplandığı zaman, denizler ateşlenip kaynatıldığı zaman, nefisler eşleştirildiği, ruhlar bedenlere girdiği zaman, diri diri gömülen kız çocuğuna hangi suçtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman,
Deli lan bu. Bunun kendine ayrı yok. Ne yapıyor lan bu salak? Öldürün şunu.
Bırak lan!
Hayır!
Bırak onu adi herif!
Bu iş o kadar kolay değil.
Bırak beni, bırak!
Şimdi ikiniz de geri çekilin. Yoksa beynini dağıtırım.
Bırak!
Bırak onu adi herif!
Bırak!
Zeynep! Zeynep! Tamam.
Serap! Serap! Güzel arkadaşım benim. Affet beni ne olur. Benim yüzümden kıydılar sana. Serap! Serap!
Hadi bir an önce buradan çıkmalıyız.
Zeynep.
Serap! Serap!
Hadi acele edin çıkın. Çabuk olun. Sakın yanından ayrılmayın. Hadi çık çık çık. Yürü. Yürü. Senin de adaletin terazisinde hesap verme vaktin geldi. Bunca masumun ahı yerde kalır mı sandın he? Ekibe haber vereyim.
Telefon sağlığa zararlıdır. Ben alayım onu.
İlker Efendi. Son gülen iyi gülermiş. Ben de sona kalmayı severim ha. <laughs> Alın şu kızı.
Hayır!
Dokunmayın lan!
Hayır, bırak!
Bırakın! Dokunmayın!
Bırak beni!
Yürü, geç şöyle.
Dokunmayın lan!
Lan bir karıyı alamadınız
Hadi.
Bırakın lan!
Götürün şunu. Hadi.
Elinizi sürmeyin ona!
Yardım edin!
Bırakın!
Hayır! Hayır!
Zeynep!
Bırak beni, bırak! Metin yardım et!
Zeynep!
Biz bununla gidiyoruz.
Metin!
Başta şu polis bozuntusu olmak üzere kızlar dahil hepsinin kafasına sıkın.
Bırak!
Bırakın lan!
Metin! Metin yardım et!
Zeynep!
Metin yardım et!
Bağırma.
Bırak!
Hepsini öldürün.
Hayır!
Bırakın lan onu!
Kızlar, siz burada kalın, hiçbir yere ayrılmayın. Ben tekrar geri geleceğim. Sen de başlarında dur.
Hayır abi. Zeynep'in ellerinde. Ben de seninle geliyorum.
Siz burada bekleyin. Hadi bakalım.
Oho, ortalık karışmış.
Carlos, sen hakim bir nokta bul abi. Bu karışıklıkta sana ihtiyaç olur.
Eyvallah.
Gülizar, kızlar da sende.
Tamam. Kolay gelsin.
Malik ve Zeynep'i de biz alıyoruz abi.
Hadi Hafız. Bismillah.
Ali!
Ne var lan?
Ben de geleceğim.
Allah Allah. İyi oldu. M16 mı vereyim AK-47 mi? İstersen bazuka da var. He? Lan oğlum saçma sapan konuşma, otur şu dost uslu.
Malik'ten intikamımı almadan buradan gitmeyeceğim.
Bırak! Bırak! Bırak beni!
Yürü!
Bırak!
Malik!
Zeynep!
Yolun sonuna geldin Malik.
Gebert şunları.
Hayır. Hayır. Hayır.
Carlos. Carlos.
Sık kafasına sık.
Hayır.
Gebert.
Memnuniyetle.
Hayır. Hayır.
Önce damat efendi.
Hayır. Metin.
Zeynep.
Metin.
Zeynep.
Metin. Metin. Tamam. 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 Metin.
Korkmayın kızlar. Her şey geçti. Benimle gelin, sol taraftan yürü.
Koş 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 koş.
Tamam, tamam.
Sana ne yaptılar?
Tamam, sakin ol Zeynep. Merak etme. Birazdan ambulans burada olur, tamam? İyileşecek. Sakin ol.
Çok sağ ol İlker abi. Sen de olmasan neler olurdu düşünmek bile istemiyorum.
Düşünme de zaten. Üzülme kardeşim. Tamam mı? Sizi artık çok güzel günler bekliyor. Sakın, sakın salma kendini.
Allah razı olsun abi.
Metin, bak sen damatsın, tamam mı? Bırakma kendini.
Tamam.
Abi sen bizi çok mahcup ettin.
İlker! İlker! Malik nerede?
Bu taraftan gitti. Siz onun peşine düşün. Ben buraları hallederim.
Tamam tamam.
Tamam.
O ne? La bu bizim paşa. Paşa?
Paşa.
Sen burada. İyi misin? Kurban oldum.
İyiyiz iyiyiz. Zeynep'i kurtardık çok şükür.
Hey çok şükür.
Helal sana be paşam.
Enişte. Ambulans çağırdık geliyor. Koy verme kendini, daha halay çekeceğiz vallahi bu omuzda. <laughs>